Değerli takipçilerim merhabalar. Egemen yirmi dört Turizm'den İlker ben. Hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Değerli dostlar, Egemen yirmi dört Turizm Seyahat Acentası Kültür ve Turizm Bakanlığı A sınıfı yetki belgesine sahip A sınıfı bir acenta. Uçak bileti, otel, tatil, tur ve vize işlemleriyle siz değerli dostlarımıza, müşterilerimize, siz değerli kıymetli danışanlarımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Kısa süreliğine bir yurt dışı ziyaretim olacak Eylül ayı içerisinde. İngiltere ve İskoçya seyahatimiz olacak. Bu süre içerisinde yine bana WhatsApp'tan veya mail adresimden ulaşabilirsiniz. İngiltere'de özellikle dil okulları, İngiltere'deki yeni vizeler, bu konuda biraz daha İngiltere çalışmalarımızı da ağırlaştırmak üzere orada bir davet aldık. Teşekkür ediyorum. Orada bazı toplantılarda, görüşmelerde, iş bağlantılarında bulunacağız. Diğer kalan boşluklarda da Londra'yı, Edinburgh'u gezip sizlerle oradaki gördüklerimi de paylaşmaya çalışacağım. Eğer orada tanıştığımız Türkler olursa onların yaşamlarından bilgiler sizlere aktarmaya çalışacağım. Hani bu insanlar gidiyor ama orada ne yapıyorlar? Mutlular mı? Huzurlular mı? Bunları da aslında sizlerle paylaşmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, dediğim gibi Eylül ayı içerisinde e, belli bir süre e, olmayacağım ama bu sürede yine videolarımızla, sosyal medya paylaşımlarımızla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Kanalımı takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.